Canım bugün köye gitsek mi? Hem oğlumuz hava alır Bora ile birlikte. Gidebiliriz canım. Ben arabayı hazırlıyorum. O zaman annemlerin yanına gidelim. Yani senin annenlerin yanına yaylaya gidelim köye. Tamam canım, ben çocuklara haber vereyim. Yani Dişle'ye. Tamam o zaman ben de arabayı hazırlarım. Dişlek oğlum hadi uyan. Bugün bayram için babaannenlere yani anneannenlere köye gideceğiz. Ne? Köy mü? Oley! Anneciğim çok mutlu oldum köye gittiğimiz için. Tamam oğlum sen hazırlan. Peki. Tamam ben o zaman buraya bakayım. Anne anne. Ay oğlum dur yavaş gel, ne oldu? Ne zaman gideceğiz? Ah oğlum dert ettiğin şey bu muydu? Şimdi gideceğiz. Baban arabayı hazırlamaya gitti. Ben de yolda acıkırsınız diye size birkaç kraker falan koydum içine. Bir de kardeşinin oyuncak koydum bir tane. Bir de biberonlu koydum. Anladım o zaman ben hemen montumu giyeyim. Tamam oğlum sakin ol. Ah. Boracığım. Aldık anneciğim her şeyi. Bakalım başka bir şey alacak mıyız? Anne elma da al. Ee, oğlum oradan taze taze toplar baban, ay, anneannen. Tamam. Bakalım ben bunu babaya verip geleyim, tamam mı? Oğlum hazır mısın? Hazır mı anne? Geldim. Hadi gidelim. Bip bip. Baban da bizi çağırıyor. Dur parayı da alayım.
Canım paraya gerek yok. Tamam. Hadi gidelim. Hadi oğlum. Çantanı al gel. Tamam. Anne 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 bir gel. Oğlum hadi hızlı olmamız lazım. Ne oldu? Şey benim hani köyde köpekle kedim var ya. Onlara mama alalım. Hem babaannemler de mamalarla besler. Peki yolda pet shop'ta durup alırız, tamam mı? Tamam hadi gidelim. Onun için çanta bile aldım anne. Tamam oğlum hadi gidelim. Oğlum ben aşağıdayım. Tamam anne. O zaman gidiyoruz. Oley, kuş yemlerini de aldık. Hmm. Baba bak burası. Ay ne kadar güzel bir yermiş. Oley geldik baba, hadi inelim. Hmm. Hadi. Anneanneme hediye getirdiğim beyzbol çantasını görünce çok sevindik anneannem. Canım eşyaları taşımamda yardım eder misin? Tabii yardım ederim canım. Gel bakalım Bora. Oğlum dişlek. Neresiydi babaannemlerin evi acaba? Burası sadece bahçe. <gasps> Kedilerim. Ay çok tatlılar, korkutmayayım şimdi. Hadi baba hadi bir an önce gidelim. Ver bana mama şeyini. Ben şimdi onlara mama vereyim. Oğlum dur. İlk önce onları kaba koyacağız. Öyle yerlerdeki kötü maddeleri de yiyebilirler. Tamam. Hadi canım. Aferin oğlum, yolda hiç acıkmadın. Acıkmam ben. Hadi gidelim. Tık tık tık. Ah geldiler. Çocuklar galiba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk anneanne. Hoş bulduk. <laughs> Çok mutluyum, çok mutluyum. Anneanne bak sana ne aldım. Daha doğrusu getirdim evden. Ay oğlum niye zahmet ettin canım torunum. Ah. Anneanne bana acil kap ver. Ben mama aldık. Besleyeceğim. Tamam oğlum, çanta için teşekkür ederim. Dur dur şu çantayı bir koyayım.
Hadi oğlum anneler de gelsin. Sen git dedenin elini öp. Tamam. Dede! Hoş geldin oğlum. Elini öpeyim anneciğim. Ne getirdiniz öyle? Yok yok yolda bir şeyler yerler diye bir şeyler getirmiştik yani. Ee, şey eşim yani canım bunları getirmiş. Böyle kraker falan. Ay çok teşekkür ederiz. Çocuklar yer onları. Kuzenleri de gelecek zaten. Hep birlikte yerler. Tamam. Onu ben bir mutfağa alayım. Anneciğim. Kızım hoş geldin. Elini öpeyim anneciğim. Ay benim torunum da mı buradaymış? Boracığım benim. Neyse hadi içeri geçin. Ben Bora'mı alayım. Beni elimi öpe öpe ne yaptın? Seni çok özlemişim dede. Hoş geldin çocuklar. Hoş bulduk. Hoş geldin kızım. Hoş bulduk. Babaanne babaanne hemen mamaları bir yere koyalım. Kaba koyalım. Tamam oğlum da ben Bora'yı bir götüreyim dedesinin yanına. Dedesi. Ay torunu. Üf, neyse ben bu mamaları hemen alayım. Ee... Hmm, büyük boy. Ay çok tatlı. <laughs> Büyük boy yanlışlıkla köpek maması almışım. Onları anneme göstermemem lazım. Onları göstermeyeyim. Diyeyim ki evde unutmuşum. <laughs> Bu kedi mamaları. Şurada bunları bir götüreyim de vereyim canım kedilerime. Geldim. Tamam kedicik, sakin ol. Dur ben mama kaplarınızı getireyim. Al bakalım. Dökelim içine. Tamam. Birazını da babaanneme vereceğim. Onları da size sonra döker. Büyük boy kedi mamasının hepsini dökmeyeceğim. Onu da yarısını dökeceğim. Hadi yiyin. Susarsınız şimdi, ben size su da getiririm.
Ben biraz akvaryumun yanına gideceğim kediciklerim. Size yemeğinizi mi de suyunuzu getireyim. Bunları şöyle. Hmm, su olarak ne götürebilirim acaba? Hmm. Aa, bunu içine su doldurayım. Eh, geldik kedicikler. Hadi suyunu, bitiren suyuna da içsin. Tamam, ayrılın. Ay, afiyet olsun. Ben de şimdi balıkları besleyeyim. Babaanne, babaanne. Efendim oğlum. Şey, balık yemleri nerede? İşte burada. Ama çok besleme. Hepsine bir, bir yarısına kadar besle. Tamam. Burayı şöyle koyalım. Hoş geldiniz çocuklar, hoş geldiniz. Hmm. Ay, çok tatlılar. Gulup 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 gulup. Gulup gulup. Ay, çok tatlılar. Dur dur hemen vereyim. Ay, sıra bundaymış. Bundan başlayayım. Hadi bakalım biraz dökelim. Üç kişisiniz. Tamam, yeter. Ay, çok tatlısınız ya siz. Wow, böyle bilgisayar var. Anneannemin tarağı. <laughs> Dedeciğim, ne yapıyorsun? İyiyim oğlum. Ee, oğlum sen git bana bak, orada bir tane pembe sandık var, onu getir. Tamam. Buyur dede. Dur bakalım. Ay, al bakalım oğlum. yirmi beş bin lira. Sağ ol dede. Kumbarama atacağım eve gidince.
Anne bunu çantaya koyayım mı? Tamam oğlum koy da bu dedene teşekkür ettin mi? Teşekkürler dede. A baba, ay anneanne. <laughs> Bir de oğlum Bora'nın emziğin işte şey e, biberonu getirir misin? Tamam. Hava da çok sıcak anne. Çantaya koyayım ben bunu. Eh, ay, anne nerede? Çantada. Getirdim. Ver Bora'ya. Bora. Dişlek oğlum. Sen mi anne? Birazdan kuzenleriniz gelir. Ding dong dong. Geldiler. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne yapıyorsun bakalım? İyiyim amca. Hoş geldiniz oğlum. Hoş bulduk. Teyze. Merhaba tatlım. Nazlı da mı burada? Evet, Dişlek. Buradan kuzenim. Hadi gel. Bak ben bunları besledim. Ay ne kadar da tatlı. Canım kardeşim hoş geldin. Hoş bulduk abla. Ay Bora çıktı mı buradaymış. Bora'nın yanına yatırabilirsin. Tamam. Nazlı. Elinizi öpeyim. Merhaba enişte. Merhaba. Aps, affedersin. Önemli değil. Gelsene mutfakta et et kızartacaklar, bir de balık. Hmm, balığa bayılırım. Ben de ete. Ay çok güzel gösteri yapıyor. <laughs> Keşke benim de olsa. Ağlama senin de olur. Boş ver gel. Bahçeye çıkalım. Tamam hadi bahçeye çıkalım hadi. Geldim. Ben çiçeği bir kere pıs diyeceğim. Ben onu pıslamayı unutmuşum. <laughs> Ay ben de burada duramadım. Tamam. Pıs, pıs, pıs. Çok güzel. Kedileri sen mi besledin? Evet. Pıs, pıs, pıs. Biz Angel'la yani e, Angel Angel'la şey yapalım. Hadi gel Angel. Tamam.
Tamam, balıkları ben kızartırım. Ben kızartayım balıkları. Tamam, ben de etleri kızartayım. Şöyle şu tabağı alalım. Tamam. Balık ve eti kızartırlar. Hmm, mis gibi oldu. Evet. Bunu sen götür, ben de çayları demleyeyim. Tamam. İşte. Ah, buldum. Anneciğim. Efendim kızım. Şey so- yerde yiyelim mi? Tamam. Yerde yiyoruz o zaman. Sofra bezini alayım. Sofra bezini verir misin ablacığım? Tabii. Hmm, güzelce yaptık. Çay içen var mı? Ben içeyim. Tamam. Şunu da götür. Tamam. Diğerlerine de meyve suyu koyalım. Ve süt tabii. Hmm, çilek de varmış. Çilek de koyalım. Hatta çileği sonra yerler. Evet, Boralar zaten sütlerini içti Nazlılarla birlikte. O da e, limon suyunu da sıksana. Tamam. Pıs, pıs, balığa, pıs, pıs. Sıktım balığa da. Tamam. Sonra da pasta yeriz. Evet. Yemek hazır. Herkes gelsin. Bal küpü. Ay işte Angel. Adımı karıştırma ablacığım lütfen. Neyse. Gidip çocukları çağırsana. Tamam. Çocuklar hadi gelin. Tamam, geliyoruz. Geldik. Herkes gelsin. Yemek yeme zamanı. Şöyle. Ay kızım. Hmm, ellerinize sağlık. Afiyet olsun. Çok güzel olmuş etli balık. Afiyet olsun. Sonra pasta yiyeceğiz. Tamam. Tamam, bunları da topladık mı? Şimdi bekleyin, burada pastayı getiriyorum. Hmm. Herkese afiyet olsun. Tamam, bunu da götürdüm. İçeri geçin, ben size çilek falan getireyim. Bir de bahçeden elma limon toplarım. Tamam.
Hadi gel biz elma ile ben çilekleri götüreyim, sen elmaları topla. Ya da ben çilekleri götüreyim, fark etmez. Tamam, sen çilekleri götür. Hadi çocuklar gidip elma toplayalım. Oley! Sarı elma değil mi? Evet evet, hadi sarı elma. Tamam, ben sofra bezini kaldırayım. Ay hadi çık git dişlek. Hmm. Hmm, çilekler de buradaymış. Çilekler geldi ama aması e, elmalar da gelecek. Ben bir akvaryuma bakayım. Of, ne kadar da tatlı hayvanlar. Ne kadar da tatlılar öyle. Elmaları toplarlar. Evet, elmaları da topladık. Artık bunları ben içeri götüreyim yıkayıp. İşte elmalar ve çilekler. Herkese afiyet olsun. Hadi çocuklar gelin. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Arkadaşlar yazın da gerçek köyde bir havuzda bir şeyler çekeceğiz. Çıkın. Angel hadi gel, yemek yiyoruz. Tamam.